Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben TikTok'ta şöyle bir video yayınladım. Ve bu yayınladığım videoda ise bana onun yapılışını çok sordunuz. Peki o şey neydi? Şu. Bir çakmak. Bir çakmak sadece. Şimdi bunun yapılışı şimdi acayip basit. Mükemmel yani. Çok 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 basit. Şimdi şöyle diyeyim mi? Bakın şimdi. Bir tane çakmağı elimize aldık. Şimdi bunun yapılışı oldukça basit. Şimdi bunun için bize bir tane şöyle bir tane kap. Bu kaba zaten sıvıyı dolduracağız. Bir tane enjektör, bu enjektör ile ben bunu çakmağın içine basıyorum. Bu şey ne diye sorarsanız şu ucundaki kırmızı şey. Bu da çakmak gazlarının içinden çıkan bir tane aparat. Şimdi sıvının da yapılışına geleceğim ama ilk önce bir şunu yapalım, bir çakma yapalım. Şimdi ilk öncelikle her şeyini çıkartacağız. Her şeyini, her şeyini, her şeyini. Şimdi her şeyi çıkarttıktan sonra bakın şimdi. Şu kısım var ya, şu beyaz şeyi var ya. Bunu çıkartın. Şu içinde bulunan şuraya çubuklar, yani böyle boru gibi bir şey var. Onu çıkartın. Ondan sonra şu kapak var ya, kapak. Bunun şu kısmını kırın. Şuraya gelecek şekilde. Bunu kırın ki takıp çıkarması daha kolay olsun. Tamam mı? Şu zaten bir şey değişmiyor. Bunu da şöyle takacağız. Tamam mı? Şimdi bize bir de çakmak gazı lazım. Çakmak gazı veya olmadı siz enjektör ile de basabilirsiniz bu havayı. Tamam. Şimdi şuralarda bir şey kaldı. Bu şey şimdi niye mavi diye sorarsanız bu da şey gıda boyası, yani bildiğiniz boya. Şimdi şuradan getirdim, bastırdım ve içine bastım. Şöyle hepsini basmayın, tamam mı? Hepsini basmayın. Çünkü bunun içine bir gaz da gelecek. Bir sıvı, yani bir basınçta gelecek. Elimde bir de çakmak gazı var. Bu çakmak gazı nedir, ne değildir diye soracak olursanız bu şimdi bu şey içinde hava basıncı olmadan hiçbir şey yapamaz. Bunu unutmayın. İçerisinde basınç olmadan hiçbir şey yapamaz bu. Şimdi geldim. Çakmak gazını basıyorum şöyle. Çakmak gazını bastıktan sonra biraz çalkalayın. Tamam.
Şimdi artık hazır. Böyle. Ayrıca buna çakmak gazını bastığımız için bu böyle yanabilir. Bu elinizle yandırdığınız zaman hiçbir şey olmaz. Şöyle diyeyim ben, şimdi insan ısıyı hisseder, sıcağını hisseder ama adamın eli hiçbir şekilde yanmaz. Şimdi gelelim sıvısının yapılışına. Sıvısı şöyle bir şey var. Su ve sabun. Bu kadar. Su, sabun. Su, sabun veya şampuan. Sabun veya şampuan. Fark etmez yani burası. Siz su, sabun, su, sabun ve içine başka bir şeyler daha katarak bu sıvıyı geliştirebilirsiniz. Ve benim yaptığım gibi bunu YouTube'da, TikTok'ta yayınlayarak siz de bir fenomen haline gelebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.